Merhaba arkadaşlar. Bugün ıhlamur toplama ile ilgili size video göstereceğim. Şu anda o kadar harika bir koku var ki keşke bir şekilde bu kokuyu sizlere sunabilsek ama teknoloji henüz o kadar gelişmedi. Haziran 20'sindeyiz. Aşağı kısımlarda ıhlamurlarımız geldi. Şöyle dallarını ben budadım. Budadıktan sonra bunları biraz daha ince dallara getireceğiz. Şöyle yakından çekim yapayım. İşte gördüğünüz gibi ıhlamurlar bunlar. Şunları tek tek toplayacağız. Bunların zamanları geçmiş. Ihlamur toplama için şu çiçeklerin açmış olması gerekiyor. Bu çiçekler açmadan toplarsanız ıhlamurun tadı olmaz. Bu çiçeklerin de döküldükten sonra da tadı olmuyor. Çünkü bütün verim şu çiçeklerde. Bundan dolayı şu anda bölgemizde Haziran 20'sinde en uygun zaman. Yukarıki bölgelerde Temmuz ayının ortalarında toplanıyor. Rakıma göre değişiyor. Toplanması kolay ama kesmesi zor benim açımdan. Çünkü ağacın üstünde ben vardım. Bunları topluyoruz. Tek tek elle toplanıyor bu arkadaşlar. Ve bunları serin, güneşin görmeyeceği bir yerde yaklaşık olarak bir ay falan kendiliğinden kuruyacak. Yani diyebilirim ki şu ağaçtan 10 kilo bile ıhlamur çıkmaz. Çünkü ıhlamur çok hafif bir içecek. Bölgemizde bunlardan bol miktarda var. Ihlamur balı da bol miktarda var. Dileyenlere ıhlamur gönderemem ama bal isteyen olursa gönderebilirim. Şöyle ince ince budadıktan sonra bunları eve götüreceğiz. Şu anda gök gürültüsünü duyuyor musunuz bilmiyorum. Yağmur yağacak. Şu anda bunları bitirdikten sonra eve götürünce sizlere oradaki işlemleri de göstereceğim. Orada daha detaylı bir şekilde bilgi veririm. Her derde deva ıhlamur. Ihlamurun faydaları anlatmakla bitmez arkadaşlar. Çok harika bir nimet. Çok güzel kokusu var. Ihlamur balının kokusu bir ayrıdır. Şimdi şundan yapılmış bal, bu ıhlamurla yapılmış çayın tadına varılmaz. İçerisine biraz da bal atıyorsunuz. Çok harika bir görüntüsü olur bunun. Şöyle sizlere göstereyim.
Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu harikalıya bak. Harika, çok harika. Tam zamanında topladık bunu. Şu çiçekler ve şu polen her derde deva. Kokusu hissetmek lazım, anlatmakla olmuyor. Ihlamur bayağı bir pahalı içecek. Geçen sene 350-400 liradan satıyorlardı kilosunu. Tabii bir kilo toplamak için yaklaşık olarak bir un çuvalı kadar doldurmanız gerekiyor. Ama bunu 100'er gram falan halinde poşetleyip satıyorlar. Eğer fazla olursa isteyen arkadaşlara satabilirim. Gerçi bu işin ticaretini yapmıyorum ama fazlasını saklayıp küfledeceğimize satmak, kolu komşuya dağıttıktan sonra tabii. Çünkü bu ıhlamur bir sene saklayabilirsiniz. İkinci sene bunlara küf vuruyor. Bir şekilde nemleniyor, güve vuruyor bunlara. Küfleniyorlar. Onun için bir sene içerisinde tüketilmesi gerekiyor. Ya da serin buzdolabının en alt köşesinde saklamanız lazım. Köy deyince aklımıza gelen sepetimiz. Gittiğimiz yerde yol yok arkadaşlar. Yaklaşık olarak 1,5 kilometre. Bunu sırtımızda taşıdık. Şu anda yağmur yağıyor. Bunları hemen birbirlerinden ayırmamız gerekiyor. Eğer ayırmasak ısınıyorlar ve bunlar buruşmaya başlıyor. Yağmur bizi bekliyordu sanki. Gök gürültüsü var ama yalnız yağmur tam olarak başlamadı. Şöyle köyümüzün yakınlarında da ıhlamur ağacı var ama burada arılar olduğu için buradaki ıhlamurları henüz toplamıyoruz. Bunları ilerleyen günlerde toplanacak. Arılar içerisindeki balı alsın diye bunları toplamıyoruz.
Ihlamurları dallarından tek tek kopardıktan sonra bu şekilde ön kurutma yapıyoruz. Bunu yapmamızdaki sebep üst üste bıraktığımız zaman bunlar aşırı şekilde ısınma yapıyor. Isınma olduğu zaman ilerleyen zamanlarda düzgün şekilde kurumuyorlar ve güveleniyor. Hatta yaprakları kıpkırmızı oluyor. Yaprakları da kırmızı olduğu zaman ıhlamurun kötü olduğudur. Bunun şu anki renginden biraz da kuru yeşil olması gerekiyor. Yani yaprak kuruduğu zaman yeşil olduğu anlar var ya, onun gibi. Bundan sonra çuvallayıp daha büyük yerlere götüreceğiz. Şimdi burada belirli bir kısım burada, diğer kısımlar başka yerlerdedir.